Emre Kongar, C H P'nin ve liderlerinin tarihsel sorumlulukları. C H P, tarihsel olarak hem Cumhuriyeti hem de demokrasiyi kurmuş ama onları, emperyalizm ile Cumhuriyet karşıtlarının oluşturduğu ittifaka karşı koruyamamıştır. C H P ve İsmet İnönü, Cumhuriyeti önce, din-tarım toplumunun temsilcileri olan tarikatların ve toprak ağalarının iktidarına devretmiştir. Bu anlamda bugünkü felaketin başlangıcındaki ilk tohumların bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli yıllarında atıldığı ve bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış döneminden kaynaklandığı söylenebilir. C H P ve İsmet İnönü, daha sonra, İlk Hedefler Beyannamesi ile ilkelerini belirlediği bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile Cumhuriyete sosyal refah devleti kimliği kazandırmıştır. Ama bu kez de bu anayasayı koruyamamış ve Demirel'in sorumlu olduğu on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri müdahalesini engellemeye gücü yetmemiştir. C H P ve İsmet İnönü, bu iki hatanın bedelini, ortanın solu ideolojisini savunan Bülent Ecevit'in C H P Genel Başkanı olmasıyla ödemiştir. Ecevit, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri darbesinden sonra, Erbakan ile ortaklık kurmuş ama bu hükümet yürümemiş ve Ecevit hükümeti bırakıp gitmiştir. Bunun üzerine sağdaki, liberal, dinci ve ırkçı partiler aylar süren uzun müzakereler sonunda bin dokuz yüz yetmiş beşte, birinci Milliyetçi Cephe hükümetini kurmuşlar ve bugünkü sorunların temellerini atmışlardır. Ecevit, bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde, benim de içinde yer aldığım bir kadro ile C H P'yi yenileyerek yüzde kırk bir virgül dört oy almış, birinci parti olmuş ama tek başına hükümeti kuramamıştı. Bir yıl sonra sağdan transfer edilen on bir milletvekili ile hükümeti kurmuş ama bu iktidar da C H P'nin ekonomik başarısızlığıyla sonuçlanınca, ortanın solunun bu başarısızlığı, yine Demirel'in muhatap olduğu on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin yapılmasını kolaylaştırmıştır. Evren Özal askeri darbe döneminden sonra S H P'nin başına geçen Erdal İnönü D Y P S H P koalisyonu sırasında siyaseti bırakmış, bu arada Ecevit, Demokratik Sol adı altında bir başka parti kurmuş ve Baykal'da yeni açılan C H P'nin başına geçmiştir. Baykal'ın dar kadrocu ve hizipçi yaklaşımı C H P'yi T B M M dışında bile bırakmış ve sonunda A K P'yi ve Erdoğan'ı iktidara taşıyan Baykal, bu başarısızlıklarının bedelini ödeyerek genel başkanlığı bırakmıştır. Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'yi Baykal'dan devraldı, onu, ortanın solundan, ortanın sağına kaydırdı ve rejimin, Erdoğan, A K P iktidarı tarafından, parlamenter demokrasiden, şahsım devleti, ne dönüştürülmesi sırasında C H P Genel Başkanlığı yaptı. Sonunda sağ partilerle işbirliği yaparak, Millet İttifakı'nı kurdu, bütün araştırma kurumlarının kazanacağını öngördüğü ve bütün muhalif partilerden destek aldığı iki bin yirmi üç seçimlerine girdi ve kaybetti. Sonuç olarak, C H P'nin ve Kılıçdaroğlu'nun, bu soldan sağa geçme sürecinin ve bu yenilginin siyasal bedelini ödememesi düşünülemez.
Reel politika bakımından haksızlık etmemek için son bir noktayı daha belirtmeliyim. C H P, sağcı ortaklarıyla birlikte, sadece Erdoğan, A K P iktidarıyla ve aşırı sağ partilerle değil, artık, şahsım devleti haline getirildiği için doğrudan doğruya tüm devlet güçleriyle de mücadele etmiştir. Üstelik ne seçim süreci ne de seçimin kendisi şeffaf ve adildir. Ama işlerin bu noktaya gelmesinde de C H P'nin ve Kılıçdaroğlu'nun, pasifliğinin, ihmalinin ve yanlış olan genel stratejisinin rolü olduğu görmezden gelinemez.